Hepinize merhaba arkadaşlar. Adopt Me'ye demiştim ki Christmas güncellemesi gelecek, bilgilerini paylaşacağım. Ve gerçekten de şu an bilgilerini paylaşıyorum. İlk videomuza birlikte bakalım. Sesini bir açalım. Evet. Bekleyin. Şöyle bir durdu, internet mi yapıyor? Bir izleteyim ilk önce. Burada bir köy geliyoruz. Köy var burada. Bildiğin hani böyle Noel, bazı filmlerde olur böyle Noel köyleri olur böyle. Bazı filmlerde belki görmüşsünüzdür. Ve şurada bir şeyler var. Diyor ki burada shop var. Şurada yanda petler var. Fok balığı falan var. Hatta ben daha demin gördüm. Şurada Sibirya kurdunu tam halini gösteriyor. Onu da birazdan size göstereceğim. Şurada tepede böyle bir tane top gibi bir şey var. Şurada tam tepede böyle mavi. Onu da göstereceğim. Calendar var. Calendar var. Bir sürü böyle şey var ok işaretleriyle. Brawl Stars'ın o eski eski Christmas'taki o şeyine benzettim. Neyse, yanda burada zaten shop var. Pet Rescue diyor. Ne demek ki o? Garip garip şeyler olacak herhalde ve bu şimdi Noel şu güncelleme bittikten sonra bunun ilk gösterimi gelecek. Yani hani tam hala daha olmuş. Şu yanda da görüyorsunuz bunu. Tam olmayacak ama böyle bir 12 gün sonra gelecek güncelleme. Şimdi şuna da bakalım. Ben bunu görmüş müydüm? Bakalım. Açalım şöyle. Bunun sesi yok. Ha, var. Burada fosil petleri donmuş. Valla o videoyu hatırlıyorum. Geldiğinde çok heyecanlıydım fosil petlere. Ve bence şöyle düşünüyorum. Bir tane mini game gelecek. Burada petler donmuş olacak haritanın bazı kısımlarında. Onları da bulmaya çalışacağız veya elimizdeki meşalelerle yine eriteceğiz. Ve şöyle bir şey var. Christmas kutusu. Bunun içinden bir sürü hayvan çıkabilir, bilmiyorum yani. Christmas'la ilgili bir şeyler çıkacak. Ama şu an ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bunun içinde. Geldiğinde göreceğiz. Bir de son olarak evet. Benim arkadaşlar en sevdiğim hayvanlardan birisi gerçekten. Ve ben bu güncellemede herhalde Robux'la bir şey yapmayacağım. Bir ihtimal yapabilirim. Ama şu pete ben gerçekten bayıldım. Yani öyle güzel dizayn edilmiş ki pet çok güzel. Ve bir şey fark ettim. Arkada Christmas arabası var ha. Şurada tam bu petin arkasında. Yanında bir sürü de ev var. Şurada bence arkada şu ev. Aa, ev diyorum ya, pardon. Araba. Öyle değil, Noel arabası. O yine şeylerle alınacak. Bir de bakalım daha bir şey var mı? Daha yok. Yeni bilgi geldiğinde sizle paylaşmaya çalışacağım. O zaman görüşürüz. Bay bay.